Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsanevi Mentos, Kola ve Lav'ın üçlü birleşimini izleyeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve böyle serilerin devamı için abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar, size önemli bir duyurum var. Ben telefonuma şu an PUBG Mobile Lite indiriyorum. Çünkü benimki J2 olduğu için, 2016 model J2 olduğu için mobile, yani bu sürüm eşleşmiyor. Ben de Mobile Lite indiriyorum. Arkadaşlar eğer oynamak istiyorsanız benimle, ismimi falan filan linkte bulabilirsiniz bence. Tam da bilmiyorum da bulamazsınız, şaşırmayın. Çünkü link nasıl açılır bilmiyorum. Tamam, videoya başlayalım. Bakalım. Evet, kap. Evet. He. Bu ısıtacağı yer. Bir de karda yapıyor adamlar, soğukta. Daha iyi aslında. Dikkat edin. Sadece videoda izleyin. Arkadaşlar videoyu bir dakika durdurdum. Çünkü telefona bir şey olmuş. Ben tam bilmiyorum ne olmuş ama buna. Şu abone ol tuşu var ya. İşte orası bozulmuş herhalde. Arkadaşlar videoyu bir dakika durduruyorum. Yani şeyden durduracağım. Bir hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan <coughs> özür dilerim. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. O zaman videoya geçelim. Efekti ağzımla yaptım. Evet, bunlar topluyorlar. Tam bu bölümleri biliyorum. Mentoslar döküyorlar. Rahatlatma videosu var mı çekecek ya bunu? Ha, ne diyorsun? Yok ya. Boş verin. Sorun değil şu an.
Oo. Yani bunu bir tek kola dökseydi benim için rahatlar yani. Hiç lav dökmesine gerek yok. Ama bir kere lav ya şimdi. Kola. Coca-Cola. Normal bildiğimiz asitli Coca-Cola. Bakalım bu video kaç milyon izlenmiş? 668 bin. 2 ayda. Kötü bence. Yani 11 milyon abone var. 600 bin kişi izliyorsun 2 ayda. Bence fazla iyi bir şey değil. Oo. Yeşil mi çıkıyor? Bana mı öyle geliyor? Oğlum içine ne attın lan sen? Of be. Düşünsenize de eliniz birden yanlışlıkla içine giriyor. Elinizin yani kemiğini bile göremezsiniz. Saniyesinde erir hepsi. Baksanız da adam bile korkarak alıyor. O patlama yaşanacak mı? Yok lan, hiç işlemedi bile. O dondu. Niye? Olmadı mı? Tekrar mı yapıyorlar? Bu arada biraz bugün sesim kısık. Geçmiş olsunlarınızı yoruma bekliyorum. Son birkaç gündür çok hastayım. Yani korona morona yok, merak etmeyin. Bu sefer daha kırmızı oldu ve akşama doğru saat. Evet. Bu arada arkadaşlar sabah saat sabahın 5'i. Beklediğim gibi bir şey olmadı ki. Ben böyle pa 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 put pa put put pa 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 put. Böyle bir şeyler bekliyordum da olmadı hiç. Lan o şey yere düştü onun. Lan siz onu tutun onu. Oo, camı direkt kırmış.
Evet. Ne oldu ha? Şurada bir şey yokmuş. Bakalım. Elindeki ne öyle? Ha, çakmak. Ne yakıyor böyle bunu? Evet, bu şeyi yakıyor her neyse. Bunun daha büyüğünü getirdi. Bunu bu tüpüyle yakacak falan filan işte. Buraları diyoruz. Buraları ama geçmeyeceğiz. O. Bugün ne oldu ya? Şanssızlık olmuş sanki. Oh. Right, nice. Çok yorgunum gerçekten. Evet, kapat orayı bir abi. Oo, iyice bir yükseltiyor. Hadi. Çıkart bakayım onu. Arkadaşlar kanala abone olun ya lütfen ya. Bak abone sayımız çok az. Yani gerçekten çok az. Yani görüntüleyen her 10 kişiden birisi abone olsa yani birkaç gün içinde 5-10 abonemiz olur. O. Bu şey ne böyle hiç işlemiyor? Ateş buna. Bir şey var şimdi arkadaşlar. Evet, hala işlememiş. Oo. İçindekine şekil uçmuş. Bakıra şekil vermiş. Bakır teli şekil vermiş. Coca-Cola, Coca-Cola'nın bir büyük şeyi. Sprite. Sprite'ın bir büyüğü. Coca-Cola şekersiz ve bir büyüğü. Bunları yandıracak mı şimdi?
Ama şimdi adamın yani izlenmesine falan bakarsak yani parasıyla falan iyi oluyor. İyi para alıyor. Yapması normal yani. İsraf etmiyor bunlar sonuçta adam. YouTube için yapıyor. Artık YouTube için telefonu alsanız, affedersiniz, bir elinizi bile soksanız YouTube'a yaranamıyorsunuz. Çünkü artık YouTube'da çok çok özel şeyler yapmanız gerekiyor. Telefonu alıp tekrardan başka bir şey yapmanız gerekiyor telefonla. Yani telefonu başka bir icada dönüştürmeniz gerekiyor. Yanlış anlamayın ha. O, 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 o. Yok ya, hala hayalimdeki gibi olmadı. Ben böyle bomba patlaması gibi bir şey istiyorum. Telefon. Yes. Yine ısıttılar. Yine yüksek derecede. Yani gaz yüksek derecede. Pardon. Gaz yüksek derecede oldu mu? Çakmağı vurduk mu alev alıyor zaten. Ha, o zaman demek ki bende bir sorun var. Zaten fen dersinde hiç anlamam. Çabuk. Biraz çabuk olabilir misiniz? Çok yavaş ya. Telefona bence bir şey olmaz ya. Yani ummuyorum. Telefon bu arada gerçekten şok olmuş. Yani. Bu da beklediğim gibi olmadı. Ben burada birden böyle pat diye patlamasını bekliyorum. Kaçıncı dakikası? 9:51. Kaldı 30 saniye son. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve böylesinin devamı için abone olmayı unutmayınız. İyi günler diyeyim ben size en iyisi.